Burada mı Yaşar abiniz? Ara ara bulamadık.
Burada abi, buyur geç. Abi kusura bakma, Yaşar abinin talimatı. Bu aralar telefon bulundurmuyoruz, aranıyor.
Öyle olsun. Sonra konuşuruz.
Vay. Eski dostum Lütfü abi. Hoş geldin. Oğlum çay getirin bize. Lütfen buyurun, ayakta kalmayın.
Celal mi yaptı bunu sana?
Evet, Celal yaptı. Aramız iyi değil kebapçıyla. Lütfü abi. Keşke gelen sen olmasaydın be abi.
O ne biçim söz Yaşar? Rahatsız mı oldun?
Birileri gelecekti, bekliyordum ama bu kadar zaman başım belaya girdi. İlk defa geliyorsun. Hem de ufak tefek bir belada değil ha. Celal. Ona karşı beni mi koruyacaksın?
Hiç şüphen olmasın Yaşar. Severim seni.
Sevme be Lütfü. Dost gibi gelip Celal'e satacaksın lan beni.
Ayıp ediyorsun Yaşar.
Senin kadar değil Lütfü. Geç kaldım. Öldü. Oğlum atın şunu bir yerlere hadi.
Alo Davut. Madem Yaşar kafasını çıkarmıyor, bir planım var. Bulacağız onu.
Nasıl bulacağız Sarp?
Yaşar beni bitirdiğini sanıyor. Şimdi senin peşinde. Sonra da aklınca Celal Baba'yı bitirecek. Göster kendini, ortaya çık. Peşine takılmalarını sağla.
Ha kendimi göstereyim. Ben yem olayım yani. Ne akıllısın be Sarp. Şam şeytanı seni. Dostundan isteyemeyeceğin şeyi düşmanından istiyorsun öyle mi?
Davut şimdi kavga edecek zaman değil. Önce şu Yaşar belasından kurtulalım, sonra bakarız hesabımıza. Sen yapacak mısın onu söyle bana.
Yapacağım tabii. Yaşar'ın bitmesi lazım. Senin eline yüzüne bulaştırdığın işi ben temizleyeceğim.
Yaşar'ı bul.
Ve öldür. Böylece Sarp'tan da kurtulmuş oluruz.
Yapamam. Yapamam. Celal Baba'nın emri var. Babama ihanet edemem.
Ha. Ama melekten olursun.
Girme aklıma yenge. Hiç zamanı değil.
Böyle giderse kaybedeceksin ama. Biliyorsun değil mi?